Gel oğlum gel. Kaç buraya. Koş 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 koş. Çık buraya, gelemez o. Çık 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 çık. Aferin oğluma. O buraya çıkamaz. Aa, çıktı vallahi. Oğlum. Paşa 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 paşa. Paşa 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 paşa. Koç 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 koç. Şu karizmaya bak, şu karizmaya. Ama şu boynuzlar var ya, boynuzlar. Onun silahı. Çok tehlikeli. Arkamızı dönemiyoruz. Paşa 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 paşa. Gel. Teke koçtan korkuyor. Hayır, gelme buraya. Kaçıyor bakın, oyun oynuyorlar. Şimdi buraya gelecek. Gel oğlum gel. Kaç buraya. Koş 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 koş. Çık buraya, gelemez o. Çık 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 çık. Aferin oğluma. O buraya çıkamaz. Aa, çıktı vallahi. Şimdi ne yapacaksın? Ha, iyi var. <laughs> Korkuyor mu? Korkuyor mu? <laughs> Bana güveniyor. Kaç kaç kaç. Kaç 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 şuraya kaç kaç. Kovaladın mı sen onu? Aslanım be. Heyt aslanım be. Sen kralsın, sen kralsın. Buranın kralı sensin. Ama aşağı inme, tamam mı? Tamam mı? Aşağı inme, tamam mı? Buranın kralı sensin, tamam mı? Nasıl seviniyor? Sensin sensin. Buranın kralı sensin, tamam mı? Ama inme aşağıya. Çık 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 çık. Süt çık çık. <laughs> Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Aslanım be. Koç da kimmiş değil mi?
Kimmiş koç? Koç da kim oluyor? Buranın kralı biziz, değil mi? Hayır. <laughs> Aşağı inmediğin müddetçe kral da sensin, padişah da. Ama oraya çıkma. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. <laughs> Gitti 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 gitti. Koş yakala onu, koş. Koş onu yakala. Koş. Koş onu yakala, koş. Hadi yakala onu, çağır gel buraya saklan. Aha geliyor. Geliyor. Sen nereye kaçacaksın? Onu kovalasana. Ha. Kaç kaç, sen de çık oraya. Sen de çık. Geliyor geliyor geliyor. Saklan. Kaç kaç kaç, sen de koş koş koş. Aslanım be. Koş koş koş. Yakalayın onu. Hadi be. Kaç kaç, buraya gel. Buraya gel. Oğlum. Kaç kaç. Çık pat patın üstüne. Pat patın üstüne. Pat patın üstüne çık çık çık. Aferin size. Aferin size. Gitmeyin gitmeyin, geliyor geliyor. Yakala onu, yakala, üstüne çık. Vur ona bir tane. Aslanım. Aslanım be. Teke yakala onu, yakala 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 yakala. <laughs> Aslan. Sen de mi korktun? Koçtan sen de mi korktun? Ben de korktum. Aslanım teke. Yakala onu, yakala yakala. Arkasından vur. Vur arkasından bir tane. Sen de git, yürü. Sen de git. Sen de git.
Bistan gel yanıma, gel yanıma. Yanıma gel. Koş koş koş. O da koç seni yer. Yanıma çık. Gel yanıma gel. Koç seni döver o da. Tamam hadi barışalım gel. Pis, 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 pis. Kucağıma gel kucağıma. Hayır, tırnaklarını kat içeriye. Ha, tırnaklarını içeriye kat. Tırnaklarını içeriye kat. Giderim bak. Ya Bistan git. Senden korkuyorlar işte, Allah Allah. Sen yiyemezsin.